Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte bakın tablette, yani tablette, telefonda fark etmez, nasıl bilgisayar gibi oynanır modunu inceleyeceğiz. İlk önce Minecraft'ımıza giriyoruz tabi. Ben şimdi hemen giriyorum. Şimdi arkadaşlar girip geleceğim. Şimdi zaten giriyor arkadaşlar yani. Şimdi giriyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben bu linki pek araştıramadım, yani bulamadım. Arkadaşlar yani linki pek araştıramadım. Bulamadım yani linki. Arkadaşlar ben videoyu yayınladıktan sonra birkaç saat sonra ya da bir gün sonra ya da fark etmez, onu yayınlayacağım arkadaşlar. Yani o özelliği yayınlayacağım. Bakın arkadaşlar burada operatör yapacaktık ve düz yapacağız. Kaynak paketinden bakın Java P yazıyor. Bunu etkinleştireceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar paketleri belki verebileceğim, belki veremeyeceğim. Ona göre ben şey yapacağım arkadaşlar zaten. Yani ona göre ayarlayacağım. Ben o, onu ben sonra bulup birkaç saat sonra belki link yayınlanabilir. Bilmiyorum. Ben size ama onu size sonra yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oluşturalım. Gördüğünüz gibi şimdi kaydedecek. Arkadaşlar onu vereceğim linkini, yani verebilirim. O siteyi bulduktan sonra size vereceğim. O siteyi bulduktan sonra size vereceğim arkadaşlar. Gerçekten veririm, yani şaka değil. Bazıları böyle diyor, video falan çekiyor ama bazıları alt linkini koymuyor. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi arka plan değişti ve harfler gitti. Şu an çok değişik bir şeyler oluyor. Bu normal arkadaşlar, şaşırmayın bo- bozuktur diye. Şimdi bu ilk versiyon olduğu için pek şey gördüğünüz gibi mouse sayılıyor ve böyle bakın gördüğünüz gibi burada altın kılıçlar falan var. Ben şu elmas kılıcımı alacağım. E, gördüğünüz gibi tatlı müzikler de çalıyor ve arkadaşlar tabii tuşlara alışması birazcık zor. Ben alıştım da. Direkt komut bloğumuzu aldığımızda bakın arkadan müzikler de geliyor. Alalım arkadaşlar hemen. Bakın arkada altı yazı gördüğün gibi. Gördüğünüz gibi. Gibi. Komut bloğu diyoruz ve bakın artık komut bloğu içine tıkladığımızda bakın böyle bir ekran çıkıyor. Bunu istediğinizi yazın, yani komutun istediğinizi yazın. Ben uyduruyorum arkadaşlar, böyle böyle komutlar yazabilirsiniz yani.
Fark etmez. Bu komut bloğu da işte arkadaşlar böyle e, gördüğünüz gibi böyle bir şey arkadaşlar. Yani mobilde oynamak böyle bir şey arkadaşlar. Gör. Arkadaşlar birazcık tabi alışması zor bir şey. Birazcık alışması zor bir şey arkadaşlar. O yüzden şey olacak. Yani birazcık alışamayacaksınız ama yakında alışırsınız. Tamam mı? Arkadaşlar işte böyle komut bloğunu istediğinizi yazın. Ben mesela bir tane yazacağım. Şimdi hemen şuradan gelip buradan metin düzenle yapıştır. Ben bu komutu başka bir yerden aldım arkadaşım. Onu koymayacağım çünkü alakasız zaten. Öyle bir şey almanıza gerek yok. Yani gereksiz, ben öylesine yazdım size göstermek için. Öylesine aldım yani, onu koydum. Buna böyle koyunca makine falan inşa ediyor falan filan. Şu an tabii makine inşa etmiyor çünkü ben yani tam komutu girmediğim için. Girsem aslında şu an yapar da girmiyor yani, şu an yapmıyor. Entity çağırma videomuz da yakın zamanda belki gelebilir, belki de gelmeyebilir arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, o da yakında gelir, araştıracağım. Bu komut çok uzun bir komut arkadaşlar. Bunu açıklamada vermeyeceğim çünkü yani bir işe yaramıyor. Ben bunu ne işe ar- arayıp ne yaradığını bir bulduktan sonra size döneceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Etkin falan olmuyor. Entity çağırmada size şimdiden bir göstereyim yani. Entity nasıl çağrılır size de bir göstereyim yani. Arkadan böyle kuvars basamağı alıyorsunuz. Şimdiden tabi göstermeyeceğim de. Sadece öylesine sadece nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yapılacağını göstereceğim. Yoksa tam yani detayına girmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Survival modumuzda gelecek, modsuz ama bu sefer. Gelir arkadaşlar. Ben bazı malzemeler hazırladım videoda kasılmamak için. Ama isterseniz sonra yeni bir dünya açıp da yapabiliriz. Şöyle şuraları koyup bunu buraya koyduğunuzda böyle yukarı bir şey fışlayacak ve şeyimiz çağıracak. Gördüğünüz gibi şu an çağrılmadı. Çünkü biz gerekli komutu girmedik. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Kullan dediğimizde de. Şu an gerekli komutu girmediğimiz için, hatta bakın böyle yapsak bile bir şey olmuyor yani. Bakın gördüğünüz gibi hiç etkinleşmiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.